Hepinize arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz
Arkadaşlar arabalarımla bağlayacağız ve konvoy yapacağız.
evet Mustafa'nın oyuncaklarını böyle hazırladık. Hepsini birbirine bağlayıp kocaman bir konvoy oluşturacağız. Değil mi Mustafa? Hadi bakalım konvoyumuzu yapıp gelelim.
Hop.
Evet, konvoyumuz hazır. Hadi bakalım Mustafa, sür bakalım. En önde neyi var? Bir tane yeşil Lamborghini var.
Mavi.
Arkasında bir tane sarı araba var.
Anne, bu devriliyor.
En arkada devriliyor mu?
Bu devriliyor. Aa, koptu.
Ay, onun arkasında koptu mu?
Evet.
Aa, konvoyumuz koptu. Diğerini tut, kamyondan tut sür. Kamyondan tut, kamyon. Önde kamyon var.
Bu mu?
Evet. Konvoyumuz karışmış biraz. Açıp gelelim. Evet, şimdi tekrar geldik. Konvoyumuz hazır mı bu sefer?
Hı.
Hadi sür bakalım Mustafa. Aa, kaza yaptık. Sen itfaiyeden tut da sür bakalım.
Bu mu?
Şuradaki, evet ondan tut. Şundan, öndekinden motor var ya. Evet, geliyor kocaman kamyon geliyor peşinden. Evet, kamyonlar geliyor. Kaza yaptı arabalarımız.
Değil.
Biraz daha sür bakalım Mustafa. Kamyondan tut şimdi de.
Bu mu?
Evet. Konvoyumuz kaza yaptı. Bütün arabalar birbirine girdi. İtfaiye de kaza yaptı. Şuradaki ambulans da kaza yaptı. Eyvah, bütün arabalar kaza yaptı.
Konvoy kalabalık olur.
Mustafa'cığım şuradaki minik treni sür bakalım konvoyu. Orada da üçlü konvoy var.
Bip bip. Bu en iyisi.
Çocukları taşıyormuş o konvoyda.
Bu en iyisi.
Evet, o çok güzel olmuş. Bunlar hepsi kaza yaptı.
Bunu ben yaptım.
Sen mi yaptın onu?
Hı hı.
Şuradaki arabaları kurtar hadi, hepsi devrildi. Kaldır onları.
Bip bip. Acil ekip, acil ekip, bip.
Evet, kurtardı Mustafa. Evet, öbürlerini de kurtar.
Acil ekip, acil ekip, bip bip bip.
Ambulans devrildi. Eyvah. Sarı kamyonu da kurtar.
Acil ekip, acil ekip, bip bip. Bip bip, bip bip.
Evet, bütün arabalarımızı Mustafa kurtardı.
Şimdi bunlar kaza yaptı.
Onları da kurtar bakalım. Evet arkadaşlar, konvoyumuzu yaptık.
Bip.
Biz eğlendik. Eğlenmeye de devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.